Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Bu iki katlı otopark. İkinci katta elektrikli arabalar pillerini şarj edebiliyor. İlk araba aküsünü şarj etti bile. Elektrikli araba alt kata iniyor. İyi yolculuklar. Aa, ikinci şarj istasyonu düzgün çalışmıyor gibi. Duman çıkıyor. Araba alev aldı. Bak, kavşakta itfaiye aracı var. Sirenini açıp yardım etmek için olay yerine gidiyor. Bariyer açılıyor. İtfaiye aracı otoparka giriyor. Rampayı kullanarak üst kata çık. Yangın yerinde asansör asla kullanılmamalı. Otoparkın elektriği kesildikten sonra itfaiye aracı yangına köpük sıkmaya başlıyor. Eyvah! Köpük püskürteci kontrolden çıktı. İtfaiye aracı otoparkın her yerine köpük püskürtüyor. Köpük gelmeye devam ediyor. Arabalar bile köpükle kaplandı. Otoparktaki araçların derhal tahliye edilmesi gerekiyor. Yardımcı arabalar garajlarından çıkıyor. Bir sürü araç var. Süpürme aracı, geniş güverteli çekici, vinçli kamyon, pick-up ve su kamyonu. Olay yerine geldiler. Su kamyonu arabaların üzerindeki köpüğü temizliyor. Sırada elektrikli araba var.
İşte oldu. Süpürme aracı yerdeki köpüğü temizliyor. Alt kattan başlıyor. Köpüğün hepsi temizlendi. Şimdi üst kata çıkıyor. Temizleme işleri tamamdır. Hasar görmüş elektrikli arabanın otoservise gitmesi gerekiyor. Vinçli kamyon kaldırma kolunu uzatıyor. Arabayı kaldırıyor ve çekicinin platformuna yerleştiriyor. Şarj istasyonu da tamire gidecek ki başka arabalar zarar görmesin. Vinç bozulan şarj istasyonunu pick-up'ın arkasına yerleştiriyor. Ve pick-up servise doğru yola çıkıyor. İtfaiye aracı kendi tamirhaneye gidebiliyor. Ne de olsa sadece köpük püskürteci bozuk. Manipülatör hemen işe koyuluyor. Bakalım ne yapması gerekiyor. İlk olarak köpük püskürtecini sökmeliyiz. Aa, dişli çarklardan bir tanesi kırılmış. Demek ki problem buydu. Manipülatör yeni bir çark alıyor ve onu yerine koyuyor. Şimdi köpük püskürtecini takalım. Yukarı, aşağı, dönüyor, çalışıyor. İtfaiye aracı yoluna devam edebilir. Diğer yardımcı arabalar da garajlarına dönüyor. Yeni bir göreve çağrılana kadar dinlenebilirler.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Havaalanında birçok uçak iniş yapmış. Farklı renkte olan uçakların hepsi yolcu merdivenlerini indiriyor. Ve işte yolcular da geliyor. Her yolcu yanında bavul getirmiş. Hey sarı araba, acele et. Uçaklar birazdan kalkacak. Yolcuların artık uçaklara binmeleri gerekiyor. Ay, dikkatli olun. Kırmızı araba kırmızı uçakla uçacak. Mor araba mor uçakla, mavi araba da mavi uçakla uçacak. Ya yeşil araba? Evet, yeşil uçakla uçacak. Görünen o ki bir yolcunun binebileceği uçak yok. Hayır küçük araba, bu senin uçağın değil. Sen sarı bir uçakla uçmalısın. Bak, sarı bir uçak. Hangarda duruyor. Uçağı hangardan çıkarmak için özel bir araca ihtiyacımız var. Römorköre. Römorkör, dışarı çık. Yardımına ihtiyacımız var. Bu gıcırtı da nereden geliyor? Yanlış giden bir şey var. Trafik ışığı. Römorkör durmalısın. Trafik ışığı kırmızı yandı. Römorkör kavşağın ortasında durdu. Bu çok yanlış.
Römorkörün frenleri bozulmuş. Çekici onu otoservise götürecek. Bozuk frenlerle trafiğe çıkmak çok tehlikeli. Römorkörü kaldırma platformunda yukarı çıkarıyorlar. Tekerleği sökelim. Aa, fren diski deforme olmuş. Fren balataları da yıpranmış. Onları söküp yenilerini takalım. Fren diskini de sökelim. Yeni bir disk takıp nasıl çalıştığına bakalım. Frene bastığımızda balatalar diske bastırılıyor ve böylece disk duruyor. Tekerleği yine yerine takalım. Tamir işi tamamdır. Römorkör havaalanına gidebilir. Sarı araba beklemekten sıkılmış. İşte römorkör geliyor. Harika. Hadi uçağı kalkış pistine götür. Uçak yolcu merdivenini indiriyor. Araba uçağa bindi bile. <laughs> Ama bavulunu unutmuş. Uçak kalkışa hazır. İyi uçuşlar. Uçaklar motorlarını çalıştırıyor, hızlanıyor ve kalkıyor. İyi uçuşlar.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Bunlar küçük gri arabalar. Araba taşıyıcısı onları platformuna yüklemiş gidiyor. Nereye gittiklerini merak ediyorum.
Taşıyıcı onları renkli havuzların yanına getirdi. Havuzlar boş. Bunlar yardımcı arabaların garajları. Bakalım garajlardan kim çıkacak? Sarı beton mikseri. Peki mikser kazanında ne var? Sarı boya. Diğer beton mikserlerin kazanlarında da mavi, yeşil ve kırmızı boya var. Yardımcı arabalar boyaları havuzlara götürecekler. Hadi gidelim. Yeşil ışık. Arabalar rampadan çıkıyorlar. İşte geldik. Kazanlar kalkıyor. Sarı havuza sarı boya döküyoruz. Kırmızı boyayı kırmızı havuza dolduruyoruz. Mavi boya mavi havuza, yeşil boya da yeşil havuza. Hazır. Artık gri arabaları boyayabiliriz. Taşıyıcıdan iniyorlar. İlk araba sarı kaydırağa çıkıyor.
Hop! Sarı havuzun içine atladı. <laughs> Araba sarı oldu. 1 numaralı araba kırmızı kaydırakta duruyor. Hop! Araba kırmızı oldu. 5 numaralı araba mavi oldu. 4 numaralı araba da yeşil. Küçük gri arabaları boyadık. Taşıyıcı gidebilir. Beton mikserleri de garajlarına dönebilirler. Yardımcı arabalar.